Arkadaşlar merhaba. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sarımsaklı köfte yapıyorum. Ben de bunu Adana bölgesinde öğrendim. Adana'da çalışırken. Malzemelerimiz: hamuru için iki bardak ince bulgur, yarım bardak irmik, üç yemek kaşığı un, kimyon, karabiber, tuz, toz biber. Sosu için üç rendelenmiş domates, iki yemek kaşığı biber salçası, beş altı diş sarımsak ve maydanoz. Şimdi bulgurumuzu, irmiğimizi kabımızın içerisine alıyoruz. Tuz, karabiber, kimyon ve salçamızın bir yemek kaşığını ilave ederek iki bardak kaynar suyu üzerine döküyoruz. on on beş dakika kadar veya sizin bulgurunuza bağlı tamamen kabarması için bir kenarda bekletiyoruz. Ilık olması gerekir. Ilık olduktan sonra elimizle güzelce ufalıyoruz. Beklettik, bitirdik. Unumuzu ilave ediyoruz ve unun hepsini birden ilave etmiyoruz. Yavaş yavaş ilave ediyoruz. Daha sonra yumurtamızı ilave edeceğiz. Güzelce karıştırmaya başlıyoruz. Ve suyumuzu yavaş yavaş ilave edeceğiz. Eğer cıvık bir hamur olursa şekil veremeyiz. Çünkü iki bardak su ilave etmiştik. İyice yoğurduktan sonra hamur iyice macun gibi olması gerekir. Avucumuzun içerisine alıp şekil veriyoruz. Kontrol ediyoruz. Eğer şekillenebiliyor ise hamurumuz olmuş. Gördüğünüz gibi oldu. Küçük küçük parçalara ayırıyoruz. Ama bütün hamuru birden bu işlemi yapmıyoruz. O zaman şekil veremeyiz, kurur. Evet, yuvarlıyoruz. Ortasına işaret parmağımızın tersiyle bastırıyoruz. Unlanmış tepsiye şekil vermiş olduğumuz köfteleri atıyoruz. Arada bir sallıyoruz tepsiyi. Bu köftenin diğer bir adı fellah köftesi. Çocuklarınızla birlikte de yapabilirsiniz. Çok eğlenceli, tadı da çok nefis, çok sağlıklı. Yoğurtla birlikte de servis yapıldığında çok dengeli bir akşam yemeği, öğlen yemeği olabilir.
Birli, ikili, üçlü yuvarlayıp güzelce ortalarına bastıktan sonra şekil verme işlemimizi bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi bir tepsi köftemiz oldu. Şimdi kaynayan tuzlu suyun içerisine köfteleri yavaş yavaş atıyoruz. Altını çok fazla da açmıyoruz ama kaynamasının durmasını da istemiyoruz. Arada sırada karıştırarak ama yavaş bir şekilde, şekiller bozulmamalı. Gördüğünüz gibi altı yedi dakika sonra köftelerimiz hazır. Şimdi sosunu hazırlıyoruz. Bir tavanın içerisine sarımsaklarımızı, zeytinyağımızı alıyoruz. Bir iki kez çevirdikten sonra içerisine domatesimizi, salçamızı ilave ediyoruz. Biber salçası en iyisi, en güzel tat vereni ama olmazsa domates salçası da yalnızca kullanabilirsiniz. Sosumuz göz göze olana kadar pişirdik. Şimdi kaynamış olmuş köftelerimizi de içerisine bir bardak soğuk su dökerek can suyunu veriyoruz. Altını kapatıyoruz ve süzerek tavamıza alacağız. Sos tavamıza. Ocağımızın altı yanıyor. Çünkü bütün sosun tadının köftelerin içerisine nüfuz etmesini istiyoruz. Göz göze oldu sos. Lezzeti böyle çıkıyor. Köfteleri alıyoruz. Yavaş yavaş çevirerek yağ ve salçayla buluşturuyoruz. üç beş dakika kadar sosla buluşan köfteler tadını tamamen alacaktır. Şimdi limonumuzu arzu ettiğimiz miktarda, yarım limon yeterli ben bana göre. Sıktıktan sonra tekrar böyle çeviriyoruz. Pişirme işlemimiz bitti. Sosla buluşturma işlemimiz gördüğünüz gibi servis tabağımızı alıyoruz. <laughs> Maydanozlu servis yapıyoruz. Biraz uğraştırıcı ama çok nefis geleneksel yemeklerimizden, güzel tatlardan yaparsanız mutlu olurum. Sarımsaklı köftemiz afiyet olsun.